Konuştum aslında, değil, şeyin de olur. Öyle de olur. Neyse, bir daha.
Hoş geldiniz. Ben Fazıl Akın. Biz burada aşağı yukarı 15 yıllık esnafız. Kına üzerine gördüğünüz gibi. Bizim buradaki amacımız zaten önceden gelen kına adetlerimizin yerine getirmek. Aslında amaç bu. Fakat günümüz itibariyle değişen, tabii sadece bu tepsi sepetler değil de tamamıyla. Yani el gülünden artık dijital pilli gruba geçiş gibi mesela. Yani el yeteneğiyle yapılan ürünler olduğu için tabii her zaman değişim oluyor. Söz konusu bu. Bizim her sene müşterimiz artıyor. 15 yıllık bir esnaflık süreci ve artı bizim bir de Yeşilovalı olmamız, hani çevre bakımından da bir artı kazandırıyor tabii bize. Fiyat olarak bu malzemelerin artış görünüyor ama bizim yerimizin kendimizin olması, biz bunları müşteriye yansıtmamaya çalışıyoruz. Yani fiyatlarımız aslında geçen seneki gibi aynı aslında. Geçen seneyle oranla aynı. Müşterimiz de memnun bu konuda, fiyat konusunda. İki tarafın konuşmasıyla olan bir şey. Yani anlaşmaya bakıyor. Gelin hanım burada en önemli unsur o. Yani onun seçmesi ve onun beğenmesi gerekiyor. Ama tabii karışılabiliyor. <laughs> Müdahale olabiliyor. Şimdi bizim burada verdiğimiz gelinle damada sadece örtüleri ve tepsi sepeti. Diğer grup Nedime grubuna geçiyor. Bu da 10 kişiyle 20 kişi arasında değişiyor. Tabii bunu 30 yapan da var. Yani Nedime'yi dediğimiz biliyorsunuz gençlerin başında dönen kızlarımız. Bunlar bize bu adet önemli. Yani 10 kişilik bir adetle 1250 veya 1750 civarında, 20 kişilik bir adette 2500, 2750 ve yani bu şekilde artıyor. Yani buradaki espri sayı. Ortalama dediğim gibi 10 kişilik bir grup üzerinden hareket edersek 1250 ile 1750 arasında çıkabilir. Yani çıkabilir dediğimiz bizdeki ürünler sadece tek bir ürün değil. Yani bir alt ürün var, orta ürün var, bir de lüks ürünümüz var bizde. Yani buradaki sizin zevkiniz önemli bizim için. Kampanyalarımız bizde her zaman olur. Yani sadece sezona özel değil, yıl boyun kampanyalarımız vardır bizim. Kampanyadan kastımız bizde bindallı kiralama olayımız var bizim.
Bindallı kiralarımız uygundur. Bindallıyı bizden kiralayana burada malzemede de yardımcı oluyoruz zaten. Yani bu her müşterimize şeffafızdır. Yazdığımız kağıt devamlı müşterimiz görür. Adet sayısını, ne kadara verdiğimiz ve sonuca kadar hepsini müşteriye gösteririz. Sonuçta da dediğim gibi bindallıyı bizden kiralayana biz yine indirimimiz olur. Ki sadece bindallı için de konuşmuyorum. Yine orta grup ve lüks grupta hediyelerimiz oluyor. Yani onlar tabii kişiye bağlı. Ne ihtiyaçsa onlardan verilebiliyor. Ya kampanyamız bizim yıl boyu.